Merhaba İkizler Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün ve gelecek şeklinde olacak bu genel açılım. Evet, geçmiş konularınız. Şimdi belki de bakın bir karar vermek durumunda kalmış olabilirsiniz. Burada e, bu karar aşaması sizde biraz baskı yaratmış olabilir, stres e, ve kendinizi hareket edemez, e, bu kararı vermeden hareket edemez e, hissetmiş olabilirsiniz. E, belki de tek başınıza vermeniz gereken bir karardır bu. E, ve karar veremedikçe bu baskının da üzerinizde arttığını da görmüş olabilirsiniz. Ama burada diyor ki bakın gözleri bantlı bir figür görüyoruz burada zaten ve karanlık kartlardan bir tanesi. Siz detaylara hakim olmayabilirsiniz ya da sonucu doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz. O yüzden burada e, harekete geçmeme yönünde bir karar verirseniz, bunu biraz ertelerseniz eğer sizin için çok daha iyi olur diyor. Çünkü burada yani en kötü hareket bile ya da en kötü girişimde bulunmak bile iyidir hareketsizlikten diye düşünürüz mesela genel olarak, ama bu onlardan biri değil diyor. Burada dediğim gibi siz biraz bu konuda biraz daha fazla düşünürseniz iyi olur diyor ve bunun sebebi de belki de bakın hani çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir bu ya da sevdiğiniz bir konuyla ilgili. Yani size yaşam enerjisi veren ya da o konuyla ilgilendiğinizde kendinizi yenilenmiş, enerjiyle dolmuş, yaşam enerjisiyle dolmuş gibi hissettiğiniz bir konu vardır. Bir meşguliyetiniz, bir hobiniz vardır mesela. Yani bununla ilgili bir konu olmuş olabilir. Ve kupa dokuzlusu aynı zamanda tabii ki sevdiğimiz insanlar bizi ne kadar sevdiklerini, kendilerini ne kadar şanslı hissettiklerini bize ifade ederler. Bundan kaynaklı da bir mutluluk, bir duygusal tatmin yaşayacağımızı söyler aynı zamanda. Onun haricinde de E, tabii ki e, bakın siz seviliyorsunuz, evet önemseniyorsunuz ama e, burada her ne olursa olsun bu kişiler ya da bu konuyla ilgili olarak e, yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olmayın diyor tavsiye konusu e, budur e, kupa dokuzlusunun. Şimdi onun haricinde bakın e, kupa beşlisi çıkmış. Şimdi hem e, kılıç ikilisinin e, hem de kupa beşlisinin odak noktasıdır diyebiliriz. Yani belki de bu konu sizin geçmişte oldukça önem verdiğiniz, dikkatinizi verdiğiniz bir konu da olabilir. Ee, Sevdiğiniz bir konu ya da sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olarak iletişiminizin artık kesildiğini, bittiğini E, artık belki de o meşguliyetinizi, o e, konuyu e, ya da o hobinizi, artık durum her neyse, e, onunla meşgul olamayacağınızı düşünüyorsunuz belki de, ya da birbirinizi göremeyeceğinizi düşünüyorsunuz belki de bir kişiyle ilgili ise. Ama sizin bitti diye düşündüğünüz şey henüz bitmemiş. Dolu iki tane kupa var. Bununla ilgili bazı gelişmeler de olacak diyor. Ama yine de siz kendinizi biraz üzgün hissediyor olabilirsiniz burada. Ya da bazı şeyleri kaybettim hissi yaşıyorsanız eğer mesela, burada aslında sizi mutlu edecek olan kişiler var, konular var hayatınızda. Bu konuda yanılıyorsunuz diyor. Ya da bitti diye düşünüyorsanız bile mesela o konuda da kendinizi üzmeyin. Yani bunu siz tercih ediyorsunuz diyor. Yani sadece siz kaybettiklerinize odaklısınız burada. Belki de bir fırsatı kaçırdım diye düşünüyorsunuz. Ondan kaynaklı böyle e, hissediyorsunuz kendinizi. Ama e, yani burada sadece siz bakış açınızı e, değiştirerek e, aslında bu üzgün olma durumundan e, kolaylıkla çıkabilirsiniz diyor. Uygun değil diyor, yani bu hal, e, bu şekilde hissetmeniz, bu duygu durumu içerisinde olmanız gerekli değil. Belki de öyle de söyleyebiliriz. E, belki de bir süre, e, süreliğine daha azıyla yetinmek zorunda kalabilirsiniz, evet. Ama bu olabilir. Yani hayat içerisinde biraz daha belki de soğukkanlı karşılamak gerekiyor bu konuları. Evet, gelelim günümüz konularına. Evet, şimdi burada asıl önemli olan değnek üçlüsünde bahsedeceğimiz konular olabilir. Birbirini tetikleyen e, durumlar, olaylar, e, konular sizi buraya getirecek olabilir. Öncelikle değnek onlusuyla başlayalım. Şimdi belki de bir yapmak istediğiniz bir şey var ya da birçok şey var. Bundan kaynaklı daha bu işe başlamadan bir stres oluşturmuş olabilir bu sizde. Zor geliyor olabilir, zahmetli geliyor olabilir, kendinizi isteksiz hissediyor olabilirsiniz vesaire. Ama burada kendi işinizde kendinizi zorlaştırıyor olabilirsiniz. Plan yapmayı önerir aslında değnek onlusu. Belki de bu şekilde daha kolay hale getirilebilir buradaki konular. Ya da bir işiniz vardır, çok zordur, kapsamlıdır mesela. Ondan kaynaklı böyle düşünüyorsunuzdur ya da ertelenmiş bazı işler birikmiştir. O da olabilir. Ama burada diyor ki siz sonuca odaklı olun burada. Yani siz sonucunda bunu bitirdiğinizde kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Oldukça iyi hissedeceksiniz, başardım diyeceksiniz. Ya da güzel bir şey ortaya çıkacak, keyifleneceksiniz vesaire. Yani siz öncesinde bu stresi yaşamak yerine sonucuna odaklı olursanız eğer, çünkü yani burada bu stresi yüklendiğiniz için işe başladığınızda bu iş size çok daha zor gelebilir ya da E, kalitesiz olabilir. Mesela ortaya çıkardığınız şey bu stresle e, devam ettiğiniz için. Ya da kendinizi yanlış ifade ediyor olabilirsiniz. Bu tabii ki iletişim kurma ile ilgili konuları da ifade eder. Kendinizi ya da işte duygularınızı, düşüncelerinizi mesela ifade edeceksinizdir. Bunun stresini yaşıyorsunuzdur mesela. Ondan kaynaklı sonucuna odaklı olursanız çok daha iyi olur diyor. Ya da mesela geçmişte olan bazı hayal kırıklıklarınız olabilir, kalp kırıklıklarınız olabilir vesaire. Bunları yanınızda taşıyor musunuz acaba? Bu konuda bir sorgulama yapmanızın faydası olabilir. Bunları unutun artık diyor. Çünkü sizin hareket etmenizi engelliyor ya da zor hareket etmenizi, ilerlemenizi engelliyor olabilir. Geçmişi geçmişte bırakın. O size artık yük e, olmasın diyor aynı zamanda. Gelelim Tılsım Beşlisi'ne bakın. Bu olayın sonrasında belki de bir engelle karşılaştığınızı fark edebilirsiniz. Yapmak istediğiniz bir şey var ama sonuç olarak bir engelden kaynaklı bunu yapamıyorsunuz. Mesela burada değnek onlusunda her ne olursa olsun bu başladığınız işi de ya da bu yapmanız gereken şeyi de bitirmelisiniz diyor. Hani yarıda bırakmamalısınız. Mutlaka tamamlamalısınız her ne olursa olsun da diyor. Mesela burada işte dediğim gibi hani yapmak istediğiniz bir şey var ama bir engel olduğu için yapamıyorsunuz bunu. Yani belki de sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, imkanlarınız bunu yapmaya elverişli evet ama bir sebep var, yani bir engelden kaynaklı bunu yapamıyorsunuz. Fakat Tılsım Beşlisi diyor ki tamam, siz burada biraz kendinizi üzgün hissedebilirsiniz mesela burada da olduğu gibi ama yani bu konuyla ilgili olarak siz soruna odaklısınız. Yani bunu yaşıyorsunuz şu anda. Evet, bir sorun var, ben bunu yapamıyorum. Ama siz eğer çözüme odaklı olursanız ne yapmanız gerektiğini bulacaksınız zaten. Hani hemen bakış açınızı burada değiştirmeniz gerekiyor. Siz bu durumdan çıkabilirsiniz. Ya da tabii ki burada yanlış kararlar vermiş olduğumuzu da görebiliriz. Bunun sıkıntısını da yaşıyor olabiliriz. Ama yine aynı şekilde yani çözümü var bunun. Telafisi var bunun ama düşünmeniz, oraya odaklı olmanız gerekiyor diyor. Yani belki de bakın e, değnek üçlüsüne geldik sonunda. Bakın asıl odak noktası ya da sizin ulaşacağınız nokta budur. E, bir planınız, bir fikriniz, mevcut olan bir durumun geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fikriniz var olabilir. Ve bu konuda da gayet isabetli düşündüğünüzü söylüyor. Bakın siz tepenin üzerindesiniz. Gemileri gayet güzel bir şekilde görüyorsunuz. Net bir şekilde görüyorsunuz. Nereye gideceklerini görebiliyorsunuz. Yani detaylara da sonuca da hakimsiniz siz. O yüzden bu fikrinizi mutlaka hayata geçirin diyor.
Ya da mesela geçmişte yaptığınız bazı şeylerin e, şeylerden faydalanabilirsiniz. Mesela böyle bir durumda söz konusu olabilir. Çok işinize yarar. Yani geçmişte almışsınızdır mesela, evinize koymuşsunuzdur bir şey. Tam da bugün ihtiyacınız olur ve onu kullanarak işinizi kolaylaştırırsınız mesela. E, bu durumdan e, mutlu olabilirsiniz. Evet, gelelim gelecek kartlarına. Evet, şimdi Kılıç Şövalyesi ile başlayalım burada. Sebep ve sonuç olarak bakacağız diğer kartlara çünkü. Şimdi Kılıç Şövalyesi bakın kırk yaş civarı ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Ee, belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, onun haricinde e, burada belki de bakın e, istenmeyen bir gelişme ya da bir tartışma durumu söz konusu olabilir. Burada siz eğer duygularınıza dönük olursanız burada aslında sizin öğreneceğiniz bir şey var, bunu gözden kaçıracaksınız diyor. Ama siz burada soğukkanlı olursanız ve detaylara dikkat ederseniz, eğer bir tartışma durumu söz konusuysa ne söyleniyor acaba, buna odaklı olursanız o zaman orada öğreneceğiniz bir şey var diyor. Sizin işinize yarayacak olan. Yani burada moraliniz bozuluyordur, kalbiniz kırılıyordur, öfkeleniyorsunuzdur mesela. Bunlara odaklı olursanız eğer, dediğim gibi burada bir gözden kaçırılacak önemli bir konu, kritik bir durum söz konusu olabilir. Yani burada biraz daha belki de rahat olmalısınız. Yani olması gerektiğinden daha fazla ciddiye alıyor olabilirsiniz yani durumu. Çok çatık kaşlarla, çok çatık gözlerle ya da bakıyor olabilirsiniz yani duruma. Biraz daha esprili olabilirsiniz mesela eğer mümkünse. Ama onun haricinde de yani kendinizi çok fazla kasmayın diyor yani burada Kılıç Şövalyesi. Sebebi bakın, yapmak istediğiniz bir şey var ama bazı mazeretleriniz olduğunu düşünerek yapmadığınız bir konuyla ilgili olabilir buradaki konular. Hatta siz belki de bu konuda bir ilerleme de kaydetmiş olabilirsiniz. Yani güven, güvenli alanınızdan çıktığınızı, bununla ilgili bir girişimde bulunduğunuzu, biraz ilerlediğinizi ama çok geçmeden de kendinizi durdurduğunuzu görüyoruz burada. Fakat bu mazeretlerin de geçerli düzeyde olmadığını da söylüyor. Burada bir sorgulama yapıp bunu net bir şekilde görmeniz faydalı olabilir. Ve burada yeniden o istekli halinize kavuşmalısınız diyor. Yani burada tek eksik olan şey istekli, yeterince istekli olmamanız olabilir. Ama tavsiyesi Kılıç Sekizisi'nin dediğim gibi yine o istekli durumunuza geri dönün ve ne yapılması gerekiyorsa yapın diyor. Ve e, Kılıç Şövalyesi'ne bahsettiğim konuların sonucu aynı zamanda, ama burada bir döngü de oluşabilir bakın. Şimdi <clears throat> Değnek Kraliçesi dediğim gibi sonucu olarak çıkmış. Nasıl bir insandır? Dürüst, içten, sosyal sezgileri güçlü bir kadındır. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir bu olay sonrasında. Ve belki de bakın burada bu özellikleri yansıttığınız bir zamanınızda olabilir. Oraya da götürecek olabilir sizi. Karşınıza bir konu çıkar ve siz çok fazla değerlendirme yapma fırsatı bulamayabilirsiniz ya da gerekli olmayabilir bu. Kararınızı verir, uygularsınız ve sonuçların da iyi olacağını söylüyor Değnek Kraliçesi. Üstelik bir konuda mesela işleri yoluna koyan kişi de olabilirsiniz. O pozisyonda da olabilirsiniz mesela. Tavırlarınızla, davranışlarınızla, sözlerinizle. Yani hem bir yandan belki de zorlarsınız, bir yandan da cesaretlendirirsiniz mesela karşınızdaki kişiyi ya da kişileri. Böyle bir durum olabilir ama dediğim gibi yani burada bir döngü var gibi. Hani istenmeyen bir durum oluyor. Ondan sonra burada siz hemen bir karar vermek durumunda kalıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Ondan sonra belki de burada yeniden hani detaylara dikkat etmeniz gereken ya da aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutmanız gereken başka bir konuyla karşılaşacak olabilirsiniz mesela. Dediğim gibi burada Kılıç Şövalyesi'nde duygularımızla değil ya da isteklerimizle değil daha çok aklımızı mantığımızı kullanarak soğukkanlı bir şekilde duruma hakim olarak daha soğukkanlı, daha rahat olarak davranmamız gerekebilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz ama gündeminiz olarak da alabilirsiniz bunu. Mahkeme kartı çıkmış. Mahkeme kartı uyanışın, fark edişin kartıdır. Bundan kaynaklı da yani belki de bir stresli durum içerisinde olabilirsiniz. Biraz endişelenebilirsiniz, korkabilirsiniz vesaire. Yani bu türden belki de etkileri olabilir. Bir şeyi fark etmekten kaynaklı. Şimdi tabii ki burada karma kartlarından bir tanesi olduğu için davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşmemiz gerektiğini söylüyor. Yani korkmadan burada eğer ki bu yüzleşmeyi yapabilirsek, geçmişi arkamızda bırakabilirsek mesela gelecek hediyeleriyle gelecek diyor aynı zamanda. Tabii ki mahkeme kartı aynı zamanda bakın eş ruhlarında kartıdır. Belki de kendinize çok uygun birini fark edebilirsiniz. Yani birbirinize çok benzediğinizi, hem zevkleriniz hem düşüncelerinizin birbirinize çok yakın olduğunu fark ettiğiniz bir kişiyle karşılaşabilirsiniz. Ya da mesela burada tabii ki sadece romantik ilişkilerle ilgili değildir eş ruhlar.
Bir işiniz, meşguliyetiniz vardır mesela. Bu konularla ilgili olarak da sizin tam da ihtiyacınız olan kişileri bulduğunuzu fark edebilirsiniz. Birbiriniz aranızda çok güzel enerjiler oluştuğunu, çok uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir zamanınız da olabilir. Hayatınızda bir döngü tamamlanmış olabilir mesela, böyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazen mutluluğumuz iyi şeyler olacak kabulüne bağlıdır ve belki de o gün bugündür. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.